Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Muhterem Müslümanlar, Büyük Kur'an Tefsiri ve İslami Bilgiler adlı kitabın sekizinci ciltinin dört yüz on sekizinci sayfasından nakledeceğim Allah Azze ve Celle'nin izniyle. Hak Teala buyurdu ki, benim ibadetime sabreylemek size günah işlemekten kolaydır. Günahımı terk eylemek de ahiret azabından kolaydır. Ateşin azabından dünyanın azabı kolaydır. Hepiniz azgınsınız, meğer ki ben ziyade hidayet eyleyip doğru yolu göstereyim. Hepiniz helak olup gidersiniz. Meğer ki ben sizi kurtarayım. Hak Teâlâ'nın yarattıklarına lanet etmeyin. Sonra size lanet gelir. Şu gökler hava boşluğunda direksiz bir isim ile durur. Ama gönlünüz bin nesihatle sebat edip durmaz. Şehadet eder, tanıklık verir. Kuluz dersiniz, niçin isyancı olursunuz? Ölüm haktır dersiniz, niçin ölümü çirkin görürsünüz? Size ihsanda bulunmayana ihsanda bulunmazsınız. Size yardım etmeyene yardımcı olmazsınız. Size söylemeyene siz de söylemezsiniz. Size ikram etmeyene siz de ikram etmezsiniz. Size yiyecek vermeyene siz de yiyecek vermezsiniz. Böylece tamam iman tamam iman eden mümin olan kimse odur ki Allah'a ve Allah'ın Resulüne iman getirendir. Kendisine yaramaz iş kötülük edene iyilik edendir. Ondan ilgisini kesen o ulaşandır. Onu tek bir şeye vermeyene o her şeyi verendir. Ona hay, haindir diyene o bana hain diyen güvenilir emin kimsedir diyendir. Ona horluk edene o ikram eyleyendir. Muhterem kardeşlerim, kısa video olması nedeniyle burada sonlandırıyorum. Sadakallahül azim. Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatü muhterem kardeşlerim. Allah azze ve celle cümlenizden razı olsun inşallah Teala. Amin.